Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruzan yepyeni Instagram görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.